Ve <laughs> noodle'ını direkt tabaktan yemeyi tercih.
Anne bana da ısınasında.
Ne hazırlasınlar? Sushi mi istiyorsun sen? E sen hamburger yiyeceğim dedin ya, ben sushigillerden yemeyeceğim. Çin mutfağı istemiyorum dedin.
Anne makarna yani o makarna.
Gerçekten makarna gibi görünüyor.
İğrenç. Hiç güzel değil.
Vallahi beğenmedin mi?
Hiç makarnaya benzemiyor.
Tamam, şimdi tadına ben bakıyorum arkadaşlar, bekleyin. Açtım ve ters tutuyorum. Yani şöyle tutacağım.
Arkadaşlar şimdi bu annem birazdan çok güzel bir fikir gelecek ve çok güzel fikirden ağzım çok kokuyor.
Bakın. Ben bu stickleri daha önce çok kullanmadığım için <laughs> bakalım deneyeceğim şimdi arkadaşlar, düşürebilirim. Bakalım. Bu Rüya neli biliyor musun? Dana etli. Biraz sıcak görünüyor. Bakalım ya nasıl tadı.
İğrenç. Hiç güzel değil.
Çok lezzetli geldi. Sen nasıl beğenmezsin? Arkadaşlar dana etli noodle kesinlikle denenebilir.
Ben de yiyeceğim, ben de.
Türk damak zevkine çok yakın geldi bana. Kesinlikle öneriyorum. Ve gördüğünüz gibi şimdi Rüzgar'a denetiyorum. <laughs> Rüzgar da beğenmiş arkadaşlar. Şimdi sıra sushi'de 3 çeşit söyledik. Üçü de biraz sonra geliyor olacak. Ve biz yiyeceğiz, deneyeceğiz. Sushi videolarımızı, sushi yememizi izlemek istiyorsanız video izlemeyi unutmayın. Devamında sushi yiyeceğiz. Hadi bakalım nasıl olacak acaba. Allah, biz bunu da mı söyledik ya? Bunun adı neydi?
Mançurya üstü sebzeli noodle üstü efendim.
Hazır mısınız ya?
Hazır mı?
<laughs> Yok, Rüya yemeğe hazır mı?
Ha pardon, özür dilerim.
Deneme yapıyoruz biz şimdi. Sushi'yi biliyoruz.
Vereyim mi şey tutacak vereyim mi?
Ben de
Kolay tutabileceği bir şey getirecekler şimdi Rüya'ya. Bakalım bu nasıl?
Anne bana biraz istedim.
Bu ne gibi kokuyor biliyor musun? Mücver gibi kokuyor Rüya. Hazır mısın bunu da denemeye? Arkadaşlar bu arada görmüyorsunuz ama babamız <laughs> bildiğiniz 7 tabağı şöyle göstereyim, yarısı gitti. Şimdi sıra bunda. <laughs> Başlıyoruz biz yemeğe. Evet bu.
Beyefendiye de verelim.
Rüzgar al sen de. Bunları deneyeceğiz şimdi, tamam mı? Bunlarla yemeği deneyeceğiz yani. Baktık mı Rüzgar? Allah düşürdün Rüzgar, dur.
Ama çok sadece böyle kullanıyorum.
Nasıl kolay? Ha evet, şimdi hadi bakalım başla o zaman. Artık bunu böyle böyle yaparak kullanabilirsin Rüzgar. Çok kolay, gördün mü? Şimdi bundan mı yiyeceksin sen de? Ve bir dakika bir dakika bir dakika, sushi'ler geldi.
Bunun kızarması geliyor sadece efendim.
Tabağımız.
Sıcak olanı.
Tamam peki. Allah. Ay Rüya bu sefer.
Bir şey isteğiniz var mı?
Evet Rüya ilk sushisini tabağın üstünde, tabağın üstünde en lezzetli yerleri kaçırdın ya. Nasıl Rüya?
Ben de şunu deneyeceğim.
Gel deneyelim hadi.
Kötü mü acaba?
Alabilecek misin? Köfte gibi değil mi? Gel deneyelim. Evet hazır mısın?
Evet, nasıl?
Biraz köfte gibi ama çok güzeldi.
Beğendin mi? Evet, Rüya, Rüzgar.
Acı sos.
Acı soslu mu? Gerçekten mi? Birazdan ben de bundan yiyeceğim. Sonra da su işlere başlıyorum.
Acı.
Arkadaşlar. Acı mı?
Acı.
Tamam peki, bakacağız bakalım şimdi. Hazırsın. Rüya nasıl gidiyor? Bir şeyler düştü neyse. Biz şimdi sushi'mizi alalım. Hayır, nasıl alacağım? Şöyle tutayım. Evet, Allah alamadım. Şimdi yorum bakalım nasıl tat.
Bu sefer şimdi de bu sefer de ben bundan yiyorum.
Ben beğendim vallahi.
Ben şimdi bunu alıyorum.
Güzel değil mi? Hı?
Benim soslarımı da alıyorum.
Zaten salatalığın tadı çok yoğun geliyor. İçinde bir de yengeç var. Bence güzel arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Ama mutlaka bence rollerden deneyin. O küçük küçük olanları mesela biz sevmedik ama bunu deneyebilirsiniz.
Arkadaşlar bana bakın arkadaşlar.
O ne? Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Bu sıkıştırıyorum.